Bugün bu gördüğünüz üç koyunu bulmacalar çözerek evine ulaştırmaya çalışacağız. Abi öncelikle oyuna başlamadan önce ben bu çizgi filmi gerçekten çok seviyordum ve bu oyunu da severek oynuyordum. Gerçekten benim için bu oyun çok nostaljik bir oyun olacak. Umarım siz de beğenirsiniz. Oyunu ilk defa gördüyseniz mantığı çok basit, anlayacaksınız zaten. Hemen hızlıca oyunumuza başlayalım. Oyunu başlattım ve gördüğünüz gibi üç tane koyunumuz var. Bunlar sırasıyla en küçük olan. Abi çok tatlı gözüküyor. İkinci orta boy olan biraz daha fazla zıplayabiliyor ve daha atletik gözüküyor. Üçüncü ise en büyük olan ve bayağı bir yavaş. Çok zor bir şekilde zıplayabiliyor. Bayağı şişko bir koyunumuz var. Bizim de yapmamız gereken her bölümde bu üç koyunu okla gösterilen yere götürmemiz gerekiyor. Şimdi önümüzde bir engel var. Küçük de bunu yıkmaya çalışsam yıkabildim. İşe yaramayacak diye düşünmüştüm ama küçük koyunu kullanarak da kendimize bir yol yapabildik. Hemen ilk koyunumu karşıya geçireyim. Güzel. Tamam abi, siz de hızlı bir şekilde geçin lütfen. Teşekkür ederim. Bakalım başımıza neler gelecek. Oynamamız gereken bayağı bir level var. Bu ilk bölümde ve bayağı basit bir şekilde hallettik. İkinci levele geçiyorum. Bu sefer önümüzde saman balyaları var. Artık yüksek ihtimalle bunu küçükle yıkamayacağız. Evet abi, gördüğünüz gibi bakın, küçükle maalesef ki yapamıyoruz. Gücü yeterli olmuyor. O yüzden en büyük koyunumu seçiyorum. Bununla birlikte yıkmaya gideyim. Tamam abi, büyük koyununu yıktım. Çok güzel bir şekilde yolu açtım. Hatta şunları da düşürebilirsem şöyle kenara doğru atayım ki en küçük koyunumuz rahat bir şekilde geçsin. Bakalım geçebiliyor muyuz? Evet abi, geçirmeyi başardık. Ortanca koyunumuzu da götürelim. Çok güzel. İkinci levelde bu şekilde basit bir şekilde geçmeyi başardık. Devam edelim. Bu sefer önümüzde bir salıncak var. Bu salıncaktan karşıya geçmemiz gerekiyor. Tekrardan küçükle başlangıç yapsak. Lan küçük salıncağa yetmiyor. <laughs> Sallayamıyor bile. Ne yapalım? Küçük şimdilik beklesin. Ortanca koyunumuzu alalım. Onunla şöyle karşıya geçmeye çalışalım. Tamam. Salıncağımıza bindik. Hemen karşıya atladım. Şimdi sıra küçük olan da. Yetişebilecek miyiz? Yetiştik. Çok güzel. Abi en zor olan yüksek ihtimalle burada büyük koyunumuz. Şöyle düzgün bir şekilde atlamam lazım. Abi çok iyi atladım. Çok basit bir şekilde bu leveli de geçtim. Gayet iyi başladık bence oyuna. Hızlıca devam edelim. Siz küçükken bu oyunu oynuyor muydunuz bu arada? Ben gerçekten çok fazla oynardım. Küçükken bu çizgi filmi de izlemeyen yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten çok eğlenceliydi. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bir kapımız var ve bir düğmemiz var. Tamam, alttan da bir tünelimiz var. Küçük koyunumuza şu kutuyu bir ilerletelim. İlerletemiyoruz abi, yetmiyor maalesef ki. Ortanca koyunumuzu alalım. Onunla açalım yolu. Bu da yetmiyor. Bayağı sağlam bir kutuymuş. Tamam, kenarlara doğru alabildim. Şimdi küçük koyunumu aşağıdan tünelden yolluyorum. Ki bize gitsin, kapıyı açsın. Abi çok tatlı tasarlamışlar oyunu ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu tarz oyunlar. Şimdi büyük koyunuma geldim. Küçük koyunla kapıyı tutarken büyük koyunumu geçirdim. Sıra ortanca koyununda, onu da aldım. Tamamdır. Küçük koyunumuzu da okunu oraya götürelim. Ve bu leveli de başarılı bir şekilde tamamladık. Hızlıca oyunu bitirmek istiyorum. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Abi bu kutular yüksek ihtimalle hareket ediyor. Yani ilk başta küçüğü bir geçireyim. Küçük de pek fazla hareket etmediler. Rahat bir şekilde geçirebildim. Süper. Ortanca koyunumuzu deneyelim. Tamam, bunda biraz sallanmaya başladılar. Şöyle atladım. Lan hareket etme, dur. Büyüğü nasıl geçireceğiz?
Abi büyüyü geçirebilir miyiz ki? Deneyeceğim. Bayağı bir hareket ettirecektir. Tamam abi, geçti mi? <laughs> Abi geçmeyi başardım. Süper. Bu sefer bir trambolinimiz var ve yukarıdan gitmemiz gerekiyor. Ne yapacağımız çok belli abi. Aşırı basit bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Şöyle hemen büyük koyunumla trambolini götüreyim. Çok güzel. Artık atlayabiliriz bence. Şöyle bir atlamayı deneyelim bakalım. Oğlum ne güzel zıplıyor koyunda. Biraz daha zıplaman lazım ama yeterli değil. Çok az daha zıplarsan geçebilirim. Teşekkür ederim. İlk koyunumu geçirmeyi başardım. Küçük olanlar yüksek ihtimalle daha rahat bir şekilde zıplayacaktır. En küçüğü aldım şu an. Abi nasıl sekiyor şuna baksanıza. Bir kere daha sek. Son bir kere daha. Tamamdır. Bu koyunumu da geçirdim. Son olarak da ortanca koyunumu geçireyim. Tek zıplama da yapabilir miydik? Abi yapabilirdik biraz daha zorlasam. Süper abi, bu bölümü de başarıyla tamamladık. Devam edelim. Bu sefer bir kutu var. Bunu nasıl ittireceğiz? Aşağısında da bir sırık gibi bir şey var. Şunu ittirmeye çalışayım. Tamam, ittiriyorum şu an. Biraz daha ittirelim. Bu şekilde köprü yapabilir miyiz kendimize? Sanırım bir şeyleri yanlış yaptım. Şöyle atlayabiliyor muyum direkt? Aha, direkt atlayabiliyormuşum ama diğerleri atlayamayacak. Başa alalım o oyunu. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Şu üstündeki kutuyu biraz iteyim. Biraz daha it abi. Biraz daha it. Biraz daha itebilir misin? Lan düşme düşme. <laughs> Çok fazla ittim. Bir saniye tekrardan deneyeceğiz. Şimdi şöyle yaptım. Aa dur. Büyük koyunumla şuna destek versem bu düşmez. Evet abi. Büyük koyunum orada beklesin. Tamam, sıra şu an küçük koyunumda. Bakalım kutunun üstünden karşıya atlayabilecek mi? Lan dur, düşme. Gücümü alıyorum. Zıpla zıpla. Güzel, başardık. Sıra ikinci koyunumda. Bu zaten rahat bir şekilde atlayabiliyor bu koyun. Bunu da geçirdim. Şimdi büyük olanı nasıl geçireceğiz? Asıl soru bence bu. Şunu biraz iteyim ben. Düşmesin ama. Bence yeterli olur ya şu an. Yeterli olacak gibi hissediyorum ama bakalım. Koşuyorum. Zıpla. Tamam abi. Başarılı bir şekilde bu leveli de geçtik. Yeni levele hemen başlayalım. Bu sırada eğer video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu oyunun başka devam versiyonları da var. Onları da çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Onlar daha eğlenceli ve daha bulmacaları zordur diye tahmin ediyorum. Şu an çok basit bir şekilde ilerliyorum. Zorlamadı beni. Şimdi bir butonumuz var. Bir kutumuz var. Bu kutuyu bir şekilde oraya götürmem gerekiyor. Şöyle yapalım. Küçük olan koyunumuzu yukarı çıkartalım. Ortanca koyunumuzun üstüne kutuyu atmaya çalışacağım. Bakalım düşündüğüm şeyi direkt gerçekleştirebilecek miyim? İtelim abi kutumuzu. Lan itsene. Çok yavaş itiyor. <laughs> Tamam abi. Koyunumuzun üstüne kutuyu attım. Şöyle karşıya doğru kaşıdım ve vuralım. Güzel abi. Karşıya geçirebildik. Gidelim hemen butona koyalım bunu. Kapımız açılmış oldu abi. Çok basit bir şekilde geçtim lan. Sanki eskiden daha zorlanıyordum gibi hissediyorum bu oyunda ama şu an çok basit bir şekilde ilerliyorum. Çok güzel abi. Bu leveli de tamamladık. Bu sefer yukarıda lahanalarımız var. Ve bir tane buton var. Tamam abi, lahanaları butona götürerek kapıyı açmamız gerekiyor. Bunu da trambolinle sağlayacağız. Trambolini bir itelim şuraya doğru. Kapıyı engellemesin. Çok güzel. Şimdi o lahanalara ortanca koyunla çıkalım. Hmm, sektirip butona götürmem lazım.
Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Biraz daha sekebilir misin? Çok az daha seksen olacak gibi. Tamam abi, ortanca koyunumu getirdim. Şöyle lahanaları butona doğru gönderiyorum. Abi umarım aşağı düşmezsiniz. Düzgün bir şekilde düşün. Çok güzel abi, iki tane sektirebildik. Diğerlerini de atsam mı? Diğerlerini atmama gerek kalmadı. Zaten kapı açıldı ama atmak istiyorum abi. Nedense yapmak istedim. Şunları da götüreyim, hepsini atayım. <laughs> Hiçbiri gitmedi yukarı. Hızlıca kapımıza doğru ilerleyelim ondan sonra. Tamam abi, artık kapıya gidebiliriz. Ben eğlencemi aldım. Büyük koyunumu da götürdüm. Sıra küçük koyunda. Küçük koyunumu da götürdüm. Çok güzel abi. Devam edelim. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Şurayı şöyle sıraya geçerek geçebiliriz gibi hissettim. En küçük koyunumu geçirdim. Tamam, butonu açacağım. Butonu açtım, yukarıdan lastik iniyor. Ha, bizim bunu hızlı yapmamız gerekiyor lastik inmeden. Dur bir saniye, hızlı olmam lazım. Şimdi anladım. Devam. Son koyunumuz. Abi çok yavaş geliyor ama ben <laughs> direkt hallettim ki hiçbir şekilde yetişemedi bile bana. Beleveli başarıyla tamamladık. Tamam, burada ne yapmamız gerekiyor? Ortanca koyunumu koydum. Büyük koyunumu getireyim. Bunun üstüne atlayabilir miyiz? Maalesef atlayamayız. Şöyle yapalım. En aşağı büyük koyunumu koydum. Ortanca koyunumu bunun üstüne koyuyorum. En küçüğü de bu şekilde geçirelim karşıya. Karşıya geçireceğim ama ne yapmam lazım? Aşağı doğru inebiliyoruz. Ha. Bir saniye, siz bir çekilin. Küçük koyunum, şunu bir itebilir misin? Biraz daha it lütfen. Teşekkür ederim. Oldu mu? Gidelim hemen bir deneyelim. Lan büyük koyun geçmeme izin vermiyor. Şöyle vursak olmuyor. Ortanca koyunumuzu alalım. Karşıya geçirelim onu. Karşıdan vuralım. Gerek de kalmadı. Düştü zaten. Bu şekilde geçebiliriz bence. Çok güzel abi. Başarılı bir şekilde bu leveli de tamamladık. Küçük koyunumu da götüreyim. Gayet rahat bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi bu sefer ne yapmam gerekiyor? Bir taktirevelli var. Taktirevelli. Sanırım bunun üstünden zıplayarak karşıya geçeceğiz. Şimdi küçük koyunumun ilerleyebileceği bir yol var. Şöyle yapayım. Direkt fırlatabilir miyim acaba? Çok merak ettim şu an. Ortanca koyunu direkt fırlatmaya deneyeceğim. Aa, fırlamadı lan. Niye fırlamadın? Tekrar deneyeyim. Yine fırlatamadım. Allah Allah. Acaba büyük koyunla mı yapmam gerekiyordu? Şu büyük koyunla bir deneyelim. Aa, bunu da geçiremiyoruz ki. Ortanca koyun lazım bunun için. Başa alalım tekrardan. Şöyle yapacağız. Büyük koyunumu yukarı çıkartayım ki daha fazla zıplayabilsin. Tamamdır. Küçük koyunumu tekrardan alayım. Şöyle açısını güzel ayarlamamız lazım sanırım. Bence olmuştur artık. Zıplıyorum. <laughs> Yine başaramadım. Tekrardan geri alacağız. Ufaktan bizi zorlamaya başladı artık. Ki böyle de olması gerekiyordu bence. Öyle bir ayarlamam lazım ki hem büyük koyunum düşmesin, hem de küçük koyunum karşıya fırlasın. Bence böyle iyidir ya. Zıplayalım bakalım. Lan. Ha, aynı anda acaba.
Bir saniye, zıplatmamıza gerek yok ki. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Oluyorsa eğer. Bunu buraya bir getirelim. Dur, ondan önce. Lan yanlışlıkla başa aldım. Tamam, ilk önce küçüğü getirelim. Ondan sonra büyüğü getireceğim. Büyüğü de getirdim. Şimdi küçük koyunu yukarı alıyorum. Zıplamayacaksın değil mi? Güzel. Şu şekilde bir beklesen. Ortanca koyunumu alayım. Bence bu şekilde geçebiliriz gibi hissettim. Ortanca koyunumu da onun üstüne koydum. Bir köprü yapıyorum. Yüksek ihtimalle oyunun bu şekilde geçmemizi istemiyor ama nedense abi ben bu şekilde geçebileceğimizi düşündüm. Atlayabilir miyiz buradan? Abi felaket bir kafa var bende. Gerçekten çok basit bir şekilde farklı bir şekilde çözdük. Hep oyunun dediği şeyleri yapmamıza da gerek yok bence. Bu şekilde de geçebiliriz. Burada da iki tane kasamız var. Ve bir tane kutumuz gözüküyor. Ne yapmam lazım? Direkt geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum, evet. Kasaları bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Hmm. Şimdi küçük koyunumuzu bir şekilde yukarı doğru götürmem lazım ki yolu açabileyim. Kutu lazım yani. O yüzden şu küçük koyunumu yukarı doğru atayım. Tamam. Bir tane daha yukarı atamıyorum. Şöyle yapacağız. Büyük koyunumu getirdim. Ortanca koyunumu buraya getirdim. Küçük koyunumun üstüne çıktım. Ve kutuya ulaşmayı başardım. Ama bu kutuyu ne zaman atacağız? Önemli olan o. Yani şu an atmamız gerekiyor mu? Bilmiyorum abi. Bir saniye. İlk başta şu kasaları bir düşürelim. Büyük koyunla. Tamam. İlk kasayı düşürdüm ve yolu açtım. E bunu nasıl götüreceğim? Sağ tarafı alsam yol kapanacak. Orta koyunumu götüremeyeceğim. Şuraya getirsem bu sefer de yol kapanıyor. Ne yapmam gerektiğini şu anlık anlayamadım. Buraya da geçmek için kutu gerekiyor. Ortanca koyuna bir gelelim. En yukarı çıkabiliyor muyum? Sonuçta burayı boşuna yapmamışsınızdır herhalde. Aa dur. Küçük koyunumu buraya bir getireyim. Ortanca koyunumla şu en yukarı çıkayım. Tamam abi, çok basit bir şekilde çözdüm. Kutuyu aşağı atıyorum. Umarım çözmüşümdür yani. Ortanca koyunumla zıplıyorum. Çok güzel, yukarıdan gittik. Ee, büyük koyunumla da şu kutuyu koyayım. Bu şekilde geçelim. Bu oyun benim için çok fazla. Ama aşırı da zevk aldım abi. Şimdi burada ne yapacağız? İşler gitgide kızışmaya başlıyor. Ee, küçük koyunumuzu bir bakalım, atalım şuraya. Bunları bir şekilde itmemiz gerekiyor. Nasıl iteceğiz peki? Bir dakika. Ortanca koyunumuzu getirelim. Şu şekilde vuruyorum. Tamam. Abi hiçbir şey yapmadım ki. Sadece ittim. Bu şekilde geçebilecek miyiz? Deneyelim bakalım. Evet abi, çok basit bir şekilde geçtim. Ben daha fazla zorlar diye düşünüyordum beni. Çok güzel. Devam edelim. Peki bu sefer ne yapacağız? Önümüzde bir trambolin var. Şu trambolin duvarını oraya götürmeye çalışacağım ama sanırım bir şey engel oluyor ona. Abicim dur bir saniye. Şöyle yapalım. Vursak. Olmuyor, yok abi, buradan götüremiyoruz. Hmm.
Küçük koyunumuz şu an zıplıyor. Şöyle vursak. Bunu bir şekilde aşağı düşürmem lazım ama nasıl düşüreceğim? Bir dakika, trambolini buraya alabilir miyiz? Evet abi, trambolini sol tarafa alabiliyorum. Koyunlarımı şöyle sağ tarafa getireyim be. Tamam ama hala ne yapacağımı anlamadım. Küçük koyunla şu tahtayı bir vurmak istiyorum. Çok güzel. Bir kere daha vursak. Ne işe yaradı peki bu? Hiçbir işe yaramamış gibi gözüküyor ama yanlış bir şey mi yaptım ben? Aa, acaba trambolin üstüne mi atsaydık onu? Tekrardan deneyelim. Şunu biraz kafam almadı. Şimdi küçük koyunumu alayım. Tamam abi. Sıra büyük koyunumda. Trambolini götüreyim sol tarafa. Çok güzel. Büyük koyunumla yukarı çıksam. Yukarı çıktım. Şu an tahtanın üstünde duruyorum. Ha, trambolini sağ tarafa getir diyor bana. Ha tamam, anladım. Şu tahtayı soldan atacağız. Atabilir miyiz? Güzel abi, atmayı başardım. Şimdi bir dakika, lütfen düşme. Seni şurada geçit olarak kullanmam gerekiyor. Zıpla. Bir daha zıpla. Dur, yanlış yapıyoruz. Tamam abi, sanırım başardık. Bu şekilde trambolini getirebilirim. Ama trambolini nasıl sağ tarafa doğru iteceğim şu an? Burada boşluk kalmadı ki. Küçük koyunumu bir getireyim. Şu araya girebilir misin küçük koyunum? Sana ihtiyacım var. Hadi. Lan zıplama. İtmen lazım, zıplama. Yok abi, böyle olmuyor. Demek ki çok fazla itmemem gerekiyormuş. Aa, bu kadar çözmüşken oldu mu şimdi bu? Neyse dur, tekrardan deneyeceğim. Yine başarılı olamadım. Şöyle bir itsem daha kötü yaptım abi. Tekrardan başa almam gerekiyor maalesef ki. Başa aldım. Tekrardan çubuğu getireyim. Ama bu sefer trambolini çok fazla itmeyeceğim. Ne olur olmaz yine aynı şey yaşanmasın diye. Ee, yine yanlış bir şeyler yaptık abi. Böyle yapmamam gerekiyordu. Ortanca koyun lütfen çekil. İkisini aynı anda kontrol etmem lazım. Olmuyor. Maalesef ki olmuyor. Şuradan zıpla, tamam. Oldu. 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 Süper süper. İttirelim şunu. Çok güzel. Koyunumuzu şu aradan bir alalım. Aşırı zorladı. Ben bu kadar zorlanacağımı düşünmüyordum bölümde. Lan aşağı doğru düşürdüm ucunu. Yukarı çık. Tamam. Hadi artık lütfen ol. Lütfen ol. Az önce daha rahat bir şekilde yapmıştık. Şu an çok uyuz oldum bu sıra. Tamam abi. Biraz daha itebilirsem. Oh be, sonunda. Dur, yanlış bir şey yapmayalım da. Büyük koyun gerekiyormuş abi demek ki. Tamam. Ortanca koyunumla şunu bir ittireyim. Çok güzel abi. Artık başardım. Tamam, artık oldu. Sonunda başardık. Şimdi büyük koyunumu bir aradan çıkartayım. Şu yukarıda bir beklesin. Küçük koyunumu da aradan çıkartayım. Ortanca koyunumu da şöyle itebilir miyim? Lan yine itemiyoruz. Abi sen şaka mısın? Ciddi olamazsın ya. Rica ediyorum sana, lütfen it. Lan oraya doğru değil, oraya doğru değil.
Of, itemiyoruz yine. Şöyle ufak ufak itebiliyorum. İt biraz daha. Biraz daha it. Biraz daha it. Biraz daha it. Aa dur. Şöyle yapacağım. Küçük koyunumu şuraya bir koyayım. Ortanca koyunumu alayım. Büyük koyunumla şunun ayağını kaldırayım. Olmuyor. Olmuyor. Niye olmuyor? Şunun ucunu düşüreceğim. Sırığın ucu engel oluyor getirmemize. Biraz daha it. Biraz daha it. Koyunlar lütfen çekilin oradan. Trambolin ittir. Süper. Biraz daha ittir. Çok güzel. Tamam abi. Başardım. Başardım. Sonunda başardım. Dur. Yanlış bir şey yapmazsak. Ne yapacağız? Ortanca koyunu buradan bir çıkartayım. Şuraya bir alayım. Daha rahat itebilmek için. Büyük koyunu yukarı alayım. Çok güzel. Sıra küçük koyunda. Tamamdır. Ortanca koyunda da bunu itmeye devam ediyorum. Abi ne kadar çok zorladı bu bölüm beni gerçekten. Ama sonunda başardım abi. Artık bütün koyunlarımı karşıya geçirebilirim. En zorlandığım bölüm bu oldu gerçekten. Tamamdır. Bütün koyunlarımı geçirmeyi başardım. yedi dakika sürmüş bitirmemde. Şaka gibi gerçekten. Oyunun son bölümüymüş herhalde. Evet abi, bu yüzden sanırım bu kadar zormuş. Tebrikler, tüm bölümleri geçtin diyor. Tekrar oynayıp skor yapmaya devam edebilirsin diyor da gerek yok abi. Bütün bölümleri bitirmişiz gördüğünüz gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten bu oyun beni çocukluğuma döndürdü. Bulmacaları çözmek çok eğlenceliydi. Tekrardan söylüyorum, eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız daha farklı bulmacalar ve daha zorlu bulmacaların olduğu farklı versiyonları var. Onları çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka böyle çekmemi istediğiniz flash oyunlar varsa çizgi film oyunları da olur bunun gibi. Onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.